Ba- Barbar nasıl götüp götüp korkuyor. Abi bu yener burada V S mi atacağım ben? <laughs> Türk iş. Aman şey ne, ne diyordu? Octavian'ın lafı neydi chat? Ee, telefon good, internet good, but Turkish camper noob. <laughs> Octavian'ın takımına geçeyim. Daha ne yedi bu arada. Aynen, internet good, telefon good, <laughs> but Turkish camper noob. <laughs> Bak nasıl hoşuna gidiyor şerefsiz. But he's he's camper like uh, Kör Cerrah, you know?
Uh, camper and iPad.
Ah, yeah, camper, camper. Yeah, iPad.
Yeah, ninety F P S.
Yeah, nice.
Team match, let's go.
<laughs>
Okay, no problem.
Kim alır? Ben.
One second.
Okey.
Ah, no shoot. Okay, I have airplane mode. Yeah.
The blue team has scored for the first time!
Sorry, bro. Tamam.
Dur dur, Barbar'ı Discord'a alayım ben. Bar <laughs>
Abi bu çocuk sıkıntılı ha.
Yee. Ah, he shoot me. Cambur.
Evet. Oo, Barbar aldı. Sana kambur diyor ama.
Hamur ne oluyor? Ha şey pusuyor mu diyor.
No, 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 no. He was A F K, bro.
Evet.
Mm-hmm, evet.
Bunu bir dahaki sezon ranka çağırsak gelir mi acaba? Gelir mi acaba? Bir şey değil mi? Çocuk hiç mermi attırmıyor ya.
<laughs> Kükre, benim kükremen gelecek birazdan.
Yo bu garip bir varlık ya. Baksana ya adam.
Oho.
Çıkacak abi adam yüz üç vurmuşum ama.
Woo!
Gel buraya gel.
Bro, more screams after this?
Yeah, if you want, we can do.
Okay. But because my shooting, I don't know why it didn't work. I see salam alaikum, no work.
Okay, we can. Okay, okay, we can
Öyle.
Salam alaikum, like this.
play. We can we can play normal match then.
Mm-hmm.
Let me ask.
Bunu var ya ranka bir alsak abi tarla <laughs> Bacağına cana bak bak.
Aynen aynen.
Canavar. Aa bu sefer iyi vurdum.
Ah, Kambur!
Sana kambur diyor.
Dur biraz. Ben biraz şöyle bir kambur mambur ben anlamam. T D M değilim ben. Olduğu kadar olmadığı kadar. Ha, çok.
Sorayım mı? Sasuke atacak mı V S?
Hello guys.
Ha, iPad.
Peki ben bunu yenersem ne olacak abi? Dur ben bunu yenerim ya. Evi, evi yeni tuttum ya. Ev buz gibi abi. Daha doğalgaz gelmedi. Dönmüyor ekran. İyi vurdu. Yok ya bunu alamam ben.
Tamam, Amigo kabul etti. Kafadaki plan Amigo, Yeis, ben, Octavia, Scream varsa.
Woo!
Barbar kempleme lan.
Half of the match is over, and the blue
Abi adam camp ben farkım baksana
No
team is
ipne.
bullet.
in the lead.
Amına koyayım yarasa gibi.
No bullet, kanka.
Oy.
Bir oradan çıkıyor bir oradan çıkıyor.
<laughs> İnternet good, telefon good.
But Turkish camper.
Kaça mı oynuyor abi bu?
But Turkish camper.
Wait, now I'm camping for you.
Bak vurma.
Sorry, bro. I push, no problem.
Öyle artık
Ha ben
Oh, no push.
be.
I'm not going.
kempledim, sorry dedi, pushlayacağım dedi.
<laughs>
O an aftı galiba.
O bu arada pusuyor ha.
Yok yok o an afkım dedi, pushluyorum dedi. Özür dilerim dedi.
Why not that?
Oo.
How much?
Topuk.
ninety-nine.
Kaç can?
Oh,
Topuk.
oh ah, no good. Tamam.
Kaçma gel gel.
Thank you very much. No.
O kaçıyor abi.
E ne yapsın abi kocam lan?
Gel buraya gel.
<laughs> Adam ne güzel kaçıyor amk öyle. Ay.
<laughs>
Ay tertemiz burada ha. Başlayacak.
Oha. Hayır, why you don't die? I'm not going.
<laughs>
Nah, let's play serious now.
Abi Sasuke alabilir çünkü şey çok e, tablet olayı biraz değiştiriyor.
Camper. Yalla, now serious, okay?
Değildim diyor. Artık ciddiyim diyor Barbar.
Artık ciddi miymiş?
Where is Barbar?
Evet.
Harbi mi?
You know he's he's the uh, third one, third place at uh, ranking.
Sıkıntı abi.
Aga be.
F T Gaming.
Headshot not dead. Abe.
Çocuk ama valla iyi oynuyor. Ama bunu ben alırım abi. Bu tabletlere karşı biraz önyargılı yaklaşıyor, anladın mı?
Bunu yok Buranka çağırmam. <laughs>
What?
Ee, oldu canım.
Oha! How much? <laughs> Oh my god, bro. This is my first T D M also.
Allah Allah bugün gününde değil ha. Ya ilk oyunum falan diyor T D M'de.
Bugün bir şey değil mi? Bugün, bugün çok dandik oynuyor bu arada.
Evet.
Ben, ben dandik oynuyorum, bu benden de dandik oynuyor abi bugün. Ben bunu izledim normalde oynayışını da. Ya da bilerek falan mı şey yapıyor bu ipne? Yapabilir. Bir sor bakayım bir.
Yeis. Yeis niye ses gelmiyor? He's Batman.
Ooh. I know I didn't play T D M today.
Oo, ikimize drop shot'ı attık da aldı.
Oy. Evet. Şimdi düşse Octavia diye bağırıyor rank maçında X yiyince.
Hayır.
Sen o team'le oynuyorsun değil mi?
Hı hı. O bir de otoyumsuz oynuyor.
Ha. Evet. Oy çok güzel gir çık yaptı lan.
Hı. Bu alışmış abi bu. Tam T D M'ci ha. Aa. Lan ben seni orada sandım.
Geliyor mu ses?
Geliyor.
Ha D C çok iyi.
Yes, yes bunu yener ha.
Kardeşim yok ben yenerim de gerek yok yani e-sporcuymuş, M I'de falan oynuyormuş.
Hayır, why don't die?
Boşuna şey yapmayalım çocuğu yani diye düşünüyorum.
<laughs> Ben dedim ki Yeis'u atman yok mu V S? <laughs> Gerek yok abi diyor. Kariyeri bitmesin.
Aynen gerek yok.
Ya.
Cover me!
Gel la gel.
Reloading!
Vur lan şu barbar.
Sağ solu çok iyi ya. Sağ solu var ya.
Abi bu, bu joystick yapıyor ya, joystick. Çözmüş mevzuyu bu.
No.
Klose de diyor ki Sasuke ile V S attır. Çok kötü şu an diyor Octavia.
The blue team leads with thirty seconds left. The blue team is in the lead.
Abi ya ya. Kötü değil bu arada abi. Vallahi kötü değil ama bunu hallederiz ya. Bizimkiler alır bunu Sasuke'nin Naruto. Şu an alır. Abi şuna bak, amına koydum. Gel la gel.
Killing spree for the blue team!
Siksen abi boşuna zorlamayalım abi.
<laughs>
Blue team victory!
Tamam. He played good. But this is my first game.
Vallahi bunlar adamı Allah sabır versin.
Adam iyi oynuyor ama diyor bu benim diyor ilk oyunum.
E coin.
Kim bana mı diyor iyi oynuyor? Ben bir şey diyeyim, bok gibi oynadım.
Ya hayır. Sana iyi oynadığını söyledi de.
O iyi oynuyor. Onun gir çıkı falan. Ya şey gibi oynuyor abi.
yedi dakika sonra bir sikrim varmış ha.
Oyuncu gibi oynuyor, anladın mı? Tam harbi e-sporcu gibi gir çık falan yapıyor. Böyle sağ sol pikliyor.
Gel gel bir anlat derdini. Bir bağırsana bir Zypra diye.
Amına sikim diye girerse benim psikolojim bozuluyor abi. Octavia.
Beni çek, beni çek. Ben de ineceğim.
Good game bro. Konuşmuyor.
Konuşmuyor.
Lan.
Lan lan.
Şşş. Houston camper camper.
Tuttum camper camper camper.
No, me push you full open, Turkish camper.
Yeah.
Yeah, yeah, camper camper. You are camper.
One, maybe one point camper.
Dedi abi.
Bir defa diyor galiba diyor şey yaptım.
<laughs> Diye abi.
O da söyledi ya orada şey yaptığını.
Ben söyleyeyim sen söyle. <laughs> İngilizce bu kadar.
Oğlum fena fena Sasuke geliyormuş ama altı dakika sonra da room var. O zaman ilk yirmi yapan kazanır yaparız.
Abi bugün kötü oynuyor bu.
Ha, bugün bugün ama dedi iyi koyunum dedi.
Benim de ya.
Bir bağır ya barbar bu Octavia'ya.
Abi Zypra diye öyle olmuyor ki. Öyle olmuyor ki. Etmesi lazım. lazım ya. Bu mesela böyle rankta falan bir bana o kafasındaki kulaklık kulaklık.
Octavia, fix your fucking mic please.
Octavia, fix your fucking mic.
Ah, man.
Wait, wait, wait. I'm gonna take my uh, son, you know? You're gonna versus with him. Sasuke, you know, you know him?
Who is Sasuke? No.
He's my son. Wait.
<laughs> He's for real?
Yeah, not real, but
Ah, your son, uh, Yan. Okay, okay.
okay, okay. And this and and this Yiso, you know him?
He play iPad also?
He's YouTuber too.
Yes.
He's TikToker and
Oh, I don't know. Yes, salam alaikum. Salam alaikum.
Aleykümselam kardeşim, aleykümselam. How
and he's he's
Kardeş.
are you?
Tamam.
he like boys, you know?
How are you? Bosa.
He like boys.
Hey.
Ah, bo no gay.
Hey.
No, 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 no. Sorry, sorry, sorry.
Okay, I'm, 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 bak me too gay bro. Barış abi.
No gay. Sorry, sorry. Me no like boys.
No, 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 no.
<laughs> Um,
Aynen me too bro, me too, me too.
Barbar bir saniye attım seni,
Ben de I am
you like boys?
bekle.
no gay.
Oha.
Ne? What?
You like boys, bro?
Oha.
Yeah, he like boys.
No, no bro, no, hayır.
Oh, siktir ya. No, please.
Girl, girl like. Bro,
Girls like,
A girl?
siktir lan.
girls like, <laughs>
Okay, okay.
Bak kardeşim.
girls like.
Kardeşim, girl. Tamam, girl boy eh, like.
Girl, girl.
Eh, bro ve one minute, one minute bro.
Alo, hello, hello, hello.
That's
Hello, salam alaikum.
Hello, hello, hello. Sasuke konuş Octavia'yla.
Hello Octavia.
Hmm. Salam alaikum.
Aleykümselam abi.
Abi. Aşkım.
Abi. Sasuke versus okey.
Olur abi yani yenileceğiz de.
Dur, bay Bahis'te Bahis'te başlatacağım dur.
Bakalım abi.
Oğlum alırsın Sasuke.
Hayır mi?
Bugün kötü kötü. Bugün kötü.
Bak. Kim?
Octavia today is good bad.
Kim? Hayır, hayır.
Hmm? Me, I'm bad?
Hey.
Yeah, today you are not uh, good man.
Bro, it's first game, bro. What the fuck?
Yeah, but he's so good and he is tablet player man. Sasuke. He's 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 thirteen years old.
Ah, you nineteen P S?
You know?
Oh, tamam. Nice.
So Sasuke son bir e, demek istediğin bir şey var mı Octavia'ya?
Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok.
İngilizce bir şeyler söyle başla.
He's try hard, bro.
Yeah, he's always try hard. He's always elo dog man.
Oh, ha, but uh, give me, give me one more. Give me this. Uh, yes, yes, so, yes, so. Uh, V S first, then uh, me versus Akatsuki after.
Yes.
But we need to play uh, Scream is coming like ten min.
Ne, ne diyor?
Ah, okay, okay, okay. We don't have time.
Ne diyor, ne diyor?
İlk önce diyor Yeisu'yu sikeyim de ondan sonra diyor Sasuke ile oynayayım.
Ha, ha, o zor, o zor bro.
Oho.
O var ya hard hard. I am hard bro.
<laughs> He want, he
Okay.
You hard?
want hard.
Yalla, let's go.
He want hard. He want hard.
Yo bak bro biz tövbeliyiz ama biz tövbeliyiz.
Okay.
I am tövbe. Okay?
<laughs>
<laughs>
Dur dur.
Tövbe. Dur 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 dur. Dur. Kurayım hemen. Maç başlayacak çünkü.
Adam sikecek yer arıyor amına koyayım.
Ee,
<laughs>
Ben bok gibi oynadım kanka. Bu arada iyi değil ha. Bu keçi meçi vurdu.
Beni de alsana izleyiciye.
bugün bugün iyi. Bugün bugün yo yo ekran paylaşım ekran paylaşım.
İzleyiciye alsana beni de. Lütfen paşa abi.
Hey hey bugün bugün bad gününde ya. Onu fark ettim.
Bu adam normalde kim?
Ben çok kötü oynadım abi. Eğer böyle oynarsa Sasuke fark atar buna.
Bu normalde kim abi bu adam normalde? Ne oyuncusu?
İşte yarın Europe Championship'te oynayacak.
Ha sağlam üst üstlükler değil mi bu? Baya baya.
Evet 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 evet.
Okey. Belli sadece konuşmasından belli amına koyayım. Hemen hemen kam diyor.
<laughs>
Team match, let's go.
Amına koyayım. Kam ne ya?
Aa kaymasız yapsın ha, kayma yok, tamam okey.
Söyledin mi sen abi doksan F P S olduğunu Sasuke'nin?
Diyor, söylemedim. <laughs> Tablet olduğunu söyledi sadece. Ama ya o telefonla oynuyor.
Neyle oynuyor? Çocuk neyle oynuyor?
Telefon.
Bekle bekle bir şey soracak galiba. Nasıl anlaşacaksınız amına koyayım Sasuke ile?
<laughs>
Hadi anlaş bakayım. Ha lazeri çıkart diyor.
Keşke izleyici getirseydin, duyardık.
Lazeri, lazeri mi çıkart diyorum de diyor, bir şey diyor burada.
Sen duyabiliyor musun ya?
Susturucuyu çıkart dedi. Okey okey. Yo.
Susturucu çıkarttırdı.
Ha, sen duyamıyorsun, tahmin ediyorum.
Yo. Oha.
<laughs> Fenaydı fenaydı. Ha dur dur bahis kapatacağım.
Kanka sıkıntılı vallahi çocuk harbi iyi.
Bahis kapatacağım bir saniye.
Lan ben de oynayayım öyle kapat.
Sa- Octavia bir elli, Sasuke iki yetmiş yedi oran.
Amına koyayım oynayamadım.
Ha, Octavia diyenler kazanıyor arkadaşlar, söyleyeyim. üç oyunluk scrim var, güzel.
Hayda.
Hmm.
Sıkıntı çıkacak.
Ben ben saldım biliyor musun sonunda da.
Ben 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 atmayacağım ha.
Sasuke alması lazım mı? Atma atma yes.
Ben atmayacağım.
Aman akım aklını seviyorsan atma vallahi bak.
Yok yok bana bir çocuk yirmi fark atar aga.
Ben mevzu mevzu bana nasıl döndü ben de anlamadım amına koyayım. Öyle bak.
<laughs>
Ben Yotaran Barış abinin bir şeye düştüm Naruto mevzusunda bir daha düşmem amına koyayım.
Sıkıntı, sıkıntı çıkacak.
Oy zorlandı mı ne yaptı ben
Oy!
Nasıl lan?
anlamadım.
Oğlum ne yapıyor?
Böyle lan öyle ben oynarken de iki mermide E S atıyor bir öldürüyordu. Ya Baro Baro sen bunu alsan sen sayı alamazsın ha bu arada. Samimi söylüyorum.
Sayı alırım.
Alın alın başını alın.
Sayı alırım.
Oo.
Alırım.
Abi Sasuke'nin sesini harbi duymamız yok mu ya? Çekelim sesi.
Sasuke şu an çekim.
Bak ben Naruto'da hayda ya.
Naruto çağırsana şeyi.
Oğlum ben dedim oğlum harbi çocuk oynuyor yani.
Dur dur. O da I D atmış ya.
Alo.
Sasuke. Aman Naruto söylesene Sasuke'ye geçsin Discord'da bir de.
Oha, ne yapıyor bu oğlum?
Şu an geçmez bu arada.
Ya, diyorum da inanmıyorsun sana. Mal. Harbi her vurduğu H S gidiyor çocuğun bana.
Oğlum sen nasıl aldın bundan?
Kanka ben al, saldım, saldım bu arada sonuna doğru.
sen iyi
on iki ondu.
Attı
Attı Klos'la.
Kim anlıyor?
Sasuke ne oluyor Sasuke? Sasuke.
Oha.
Dalan benim de yani.
Yani abi.
Abi cidden vallahi bak.
Sasuke sıfır ne lan?
Sasuke söyle benim köyden adam.
Açıldı, tutma küçük enişteyi.
Sasuke hadi ilk sayıyı aldın, bundan sonra sen de hepsini.
Oy oğlum.
Lan vallahi öyle diyorsun da sana şaka geliyor. Bu tam bunu var ya, bunu ranka bir alacağız ama. Bir sal adamın
Aa, bu arada doksan F P S'e alakası yok. Adam direkt duvar arkası vuruyor bana. Vallahi var ya.
Ağlama Sasuke.
Sasuke sanki sen ağlıyorsun.
Yok abi, sıkıntı yok.
Hadi lan bana attığın gibi yumruk atsana.
<laughs> Pardon.
Sen ne yapıyorsun kardeşim?
Heyecanlanmış Sasuke, harbi oynayamıyor.
Ay güzeldi, güzeldi Sasuke.
Aldı.
Tertemiz. Bak bunu yapma işte, öldün free öldün.
Ne oynama lan.
Oy tamam Sasuke açıldı be.
Tamam Sasuke açıldı. Ya Arınç da bana yazmış abi yeneyim mi diye. Allah'ım bu Arınç çok boşlar ya.
Beni attırsana abi bir kere.
Yo şey sikime gireceğiz şimdi. Sonra.
Oy çok iyi vurdu.
Sasuke.
Oo, o öyle olmaz böyle değil lan çocuk resmen.
Sasuke face to face'leri alıyor ha bu arada. Sasuke face to face'leri alıyor.
Ben ben bu çocukla lobiye girmeyeyim amına koyayım.
Arınç.
Vurdu falan kalır şimdi.
Barış abi.
Dedi ben dövüyorum amına koyayım.
Abi bir kere atayım, onda biter onda. on on.
Yo, maç var maç, dokuz dakikaya maç var ama beş dakikaya. Son attım o da.
Arınç girme kardeşim girme. Bak başlayayım mı? Atar bir on beş fark amına koyayım, kendimize gelemeyiz.
Ya onda biter abi. beş farkı atamaz bana bak, ciddiyim.
Arınç ben diyorum sen ne diyorsun? Adam vallahi şey değil, boş değil.
Tamam atayım bir kere ya.
Oğlum adam Adam zamanın Mena number one'ı.
biter.
Arınç fark yiyorum benden, gelmişsin adamla atayım diyorsun.
Kimden fark yiyorum? Sen beni zar zor yeniyorsun lan.
Lan
arkadan Baro bile güldü.
Baro'yu kaçı kaç yendi?
Baro'yla atmadı. Baro'yu Baro'yu fark eder. Acımaz Baro'yu.
Oy, nice one.
Öyle.
Ulan maç da başlayacak diğer taraftan. Fuck.
Kaç dakikası var?
Sen girsene iyi odaya. Amigo girdi.
Gidiyorum abi.
Anlasınlar gel geleceğimizi.
Okey.
Açıldı açıldı.
İnternet good, telefon good, but Turkish camper.
Ee, abi bu arada ne kadar sürecek bizim maç? Kaç maç?
Sen girdin mi odaya? Doluymuş.
Girdim girdim.
Doluymuş oda.
Yo dolu değil abi. altmış dokuza yüz şu an.
İşte her takımda dört galiba değil mi? Bizi bekliyorlar.
Ya üçler de var, dörtler de var. İkiler de var, birler de var.
Bak.
Toplam üç maç değil mi bu? Okey.
Evet.
Başka var mı? Ona göre ben işim var. Ona hallettireceğim yoksa.
Yok yok. O, kazanırız.
Tamam.
Güzel, güzelce bir kazanalım ya.
Tamam tamam. Okey.
Oha.
Çocuk otuz F P S Sasuke, ayıp sana.
Lan ses kasamadım ya.
Ne yapıyorsun lan?
Ses kasamıyorum ya. Bir saniye.
Discord'dan çıktı Sasuke tryhard modon.
Hmm.
Yani çok da izlemeye gerek kalmadı artık. <laughs> Kanki Sasuke kaybetti gibi geliyor.
Ya.
iki dakikada alamaz skoru.
Bence de.
Hı.
Sasuke'ye söyle. Naruto Sasuke'ye söylesene çıksın.
Efendim abi. Sasuke şu an mut mu atmış kendine?
iki dakikada alamaz yedi kill değil mi Naruto?
Ne oldu? Alamaz alamaz.
Alamaz ya.
Alamazsa tamam çıksın. Çıksın çıksın on skor çıksın.
Oy.
Guidasın.
Aga be atma zor şu an. Smash yaptı.
Evet evet atmaz aslında da.
Abi Octavia size girecek mi Scrim'e?
Büyütmeş.
Evet. Kim girecek mi?
Octavia.
Evet evet. Şu harekete bayılıyorum ha.
Oo.
O zıplamaya bayılıyorum.
Alo.
Çık çık Sasuke. Next'te intikamını alırsın abicim. Sen bugün gününde değilsin.
Sasuke ben, bence de çık harbi fark edin.
Red team victory!
Kimse günde değil.
Evet evet kimse gününde değil. Octavia da gününde değil.
Ben de günümde değil.
Ekranı kapatsın girecekler. Octavia, Octavia ben hemen söyleyeyim.
Korktum.
Octavia check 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 your uh, Insta D M, check your Insta D M. Hey Octavia, check your Insta D M, come. Room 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 room. Fast. O adam ne çabuk anladı ya. Anında hiçbir şey demeden çıktı direkt. Hadi oğlum gireriz.
Ben yanlış soldan çıktım ama.
Aha girdik. Takım yirmi dört. Bizim slot.
yirmi dört girdim abi.
Dur yazayım ben hemen çocuğa slot yirmi dört diye.
Girdim.